Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz.
Gece güzel bir açılış.
Freddy Fazbear's Pizza. Pizzacıymış la bura.
Sen ne zannediyorsun ki?
Ne bileyim. <laughs> Süt.
Böyle pizzacı mı olur amına koyayım?
<laughs> Yani arkada maskotlar var. Orada bir tane tiyatro salonu var.
Şey gibi la bu. McDonald's'ın eskiden şeyi vardı ya, orospu çocuk palyaçosu.
<laughs>
Ondan esinlenmişler. O da çok iyi.
Beklesin. Evet, gece 1'e kadar bekliyoruz. Taktik bu. Hello, hello.
Bu çok sıkıcı ya. Ya sesini dinleyeceğiz mi?
Hello, hello. Yes.
Marsupilami konuşuyormuş gibi.
<laughs> Buradan da burnu öttürebiliyoruz.
Ne sike yaradığını bilmiyoruz ama.
Evet. Şöyle açalım. Gece 1'de
Ya kapat boşuna şarj. SC'ye basıyordun istersen.
basma kanka. ESC'yi koparacağım en sonunda, amına koydum. Evet arkadaşlar, oyun ESC'ye basınca kapanıyor bize sabahtan beridir. Bir şeyi durduralım edelim derken ESC'ye basıp oyunu 50 kere kapattık denemek amaçlı yaptığımızda.
Yakma boşuna şimdi. Bitecek boş ver ya. Şunu kapatamıyoruz mu ya? Elektrik yiyordur bu.
Belki de o yiyor amına koyayım harbi. Çünkü bak bir bir düşüyoruz, bak 90'a indik. Hadi oğlum gece 1, hadi oğlum. Niye diye gelsin.
Ya gelmez oğlum ya. 3'e kadar gelmezler bence ilk bölümde.
Olsun, ben yine de kontrol edeceğim, ne olur olmaz. Birden sonra kontrol etmeye başlayacağım. Yine de bir bakayım ya.
3 ay herhalde. 3 aycık türüm var.
Yani şimdi ördek var, köpek var. Bu köpek. Bu da ayı işte ama.
İlk gece sadece ayı geliyor.
Ya bilemeyiz. Belki ilk gece köpek geliyor genelde de. Belki ayı falan da geliyor.
Şu ortadaki ayı mı?
Ayı ha. Başları bu amına koyayım. Bunlar mafya.
Tamam.
<laughs> Bu ne?
Böbrek çalıyor.
Bunları inceleyelim. My bilmem ne day. My happy day. My turtle day. My bilmem ne. Bunlar çok maskot işte oğlum. Hayvanlar insanları eğlendirmek için davranıyorlar. Gece anamızı bamba.
Bak şarkı söylüyormuş ayı. Diğeri de elektro çalıyor. O yüzden hızlı.
Bu piç ne yapıyor? Bu piç ördek ne yapıyor?
O bateristtir amına koyayım çocuk.
Şeyle buraya yelpazelerle.
Gel fazla. Tamam hepsi aynı yerde ya.
Foxy'ye bakalım ya. Sorry out of order.
Bunun yenisi de vardı değil mi?
6-7 tane oyunu var ama.
Biz birle başladık. Bitirmeye çalışacağız. Bitiremezsek
Bunu oynayan salaktır.
sallaz.
Bir bak gittiler galiba.
Hop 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 hop. Celebrate. Sağa bak, sola bak. Ha evet, bu arada şunu da göstereyim. Sağ ışık yapma, sağ kapı kapatma. Sol ışık yakma, sol kapı kapatma var.
Çenem kırılacak sıkıntıdan ya.
Ve yani iki tane şey yaptığımızda alt tarafta usage artıyor. Bu yüzden bakmamaya çalışıyoruz. Gece 2 oldu. Bu arada birisi gelecek yavaştan.
İlk gün ölen yoktur ya.
Çok var.
Mal olsun.
Hop hop. Evet, ben oyunu çok eskiden oynamıştım. İki bölüm geçebilmiştim. Oyunu az çok biliyorum. Foxy götümü sikmişti benim. Foxy'yi bilmiyorsanız yakında göreceğiz. İnşallah. Ondan sonra ne var? Hala burada var. İlk oynadığım zamanlar altıma sıçmıştım. 15-16 yaşındaydım. Ben de öyle diye çıktıkları için. Evet, ayı kaçmış.
Aha.
Orospu çocuğu ayı. Nereye gittin sen?
Foxy değil mi lan o?
Burada. Foxy tilki amına koyayım. Adı üstünde Foxy. Fox.
Amına kodum. Sol köşede oturan ayı mı? Ben tilki zannediyordum.
Köpekti bak, bu köpek. Bunlar yer mi değiştirdiler amına koyayım? Şu ayı işte, bu ördek. Şu köpek de ibne de burada gelmiş. Ya amına.
Aha.
Gördün değil mi sen de, bir şey oldu, yakına bir şey geldi.
Sanki kameraya yaklaştı gibi.
Haha. Belki de şey olmuştur la. Video kayıtlarından görürüz zaten de.
Hareket edeceğiz onu. Ya ilk günü çok sıkıcı ya.
Bekleyeyim sabaha kadar, bomboş gelmeyecekler mi zaten? <laughs> Gelecekler.
İkinci günden başladı.
Olsun, önce bir oyunu öğrenelim. Aa öyle. Şunlara isim taklalım. Kamera 4B4A demişler de. Kitchen hep dolu ama boş. Restroom. Aa pizzacıymış lan abi. Ben dikkat etmemiştim ona.
Ben orada hiç gelmiyorlar ki. Oğlum zaten amına kodum çocuğu ya soldakinde ya sağdakinde. Diğer tarafta bakmıyor. Gavur pizzacısı ondan.
Aha iki tane çıkmış bak. Ördek burada, ayı burada. Şey köpek orada, ördek çıktı. Ördekli köpek çıktı şimdi.
Kaç dakika sürüyor la bir gecesi?
10 dakika sürer herhalde.
Bir B'ye bir tıkla. Ördek oradan gittiyse yarrağı gelmiyor. 1B B 1B. En üstte.
1B nere amına? Ha burada. Oğlum ben kaybettim. Bir C zannediyorum. Lan diyorum bu kaybettim amına. Ondan bir telaşlandım.
Yok ya bir şey olmaz. Daha oğlum üçüncü saatte sahi.
Geri 4 oldu.
%50 diyecektim ya, yarrağı yiyoruz.
Yo iyi. Fazla bile amına.
İlk gün çok sıkıcı ya, insan uykusu geliyor ya.
Al sana Foxy bu işte bak. Buradan çıkıyor bu. Tilki amına.
İlk gün sanki hepsi böyle ne bok yiyeceğini gösteriyor gibi.
İkinci gün böyle orta. Üçüncü gün bam bam. <laughs>
Tecavüz, kaçırma. Kapıyı bozuyoruz çocuğu. Aha B'den çıkmış, B'den çıkmış. Ananı sikim çıkmış lan, 3'e bir bas. 3'e bir sağa bak. 3'e bir bas, 3'ü 3'ü. 3'ü izle.
Şurada şurada. Köpek bu biri burada. Diğerini bulamadım.
Bir bas la bir bakak. Oğlum çok hızlı geçmiyor. Şuna bir gir daha.
Şunları bir kapatayım. Riske atmayalım hemen. İlk bölümden kaybeden maldır ama ilk bölümden kaybedeceğiz.
Aga niye bu? Ananı.
Amına koydum gelmiş işte. Gelmiş.
Şuna tekrar girer misin kameraya? Orospu çocuğu şeye bak. Şu sağa. Gitti gitti.
İkisi.
Gitti geri gitti. Hakan sen oynarken biz yarrağı yiyeceğiz gibi hissediyorum ben her seferinde ya.
Dur rahat ol, rahat ol. Hızlı bakıyorum hem power'ım bitmesin diye hem de şeyim olmasın diye. Neydi? Uzun süre bakarak yakalanmayak diye.
Kameraya uzun süre bakınca basıyorlar mı oluyor?
Kamera bakarken yakalanabiliyorsun ama illa açmana indirmeme gerek yok. İyi amına koyayım. Kamerayı aç sabaha kadar bekle o zaman.
Hayır öyle demiyorum, gerizekalı daha mı hızlı hareket ediyorlar.
Ha yok. Onunla alakası yok da.
Ayıcık çıkacak gibi soldan bir gitmeden ya. Bir bak şu kameraya bak amına koyayım, kapıları kapat. Ananı sikeyim, iyi ki kapattık. Gördün mü orospu çocuğunu?
Foxy gelmiyordu ilk oyunda.
Anasını sikeyim, bir aç. Bir yana aç yanı.
Açamam açamam. Gece gece bitiyor zaten, bitiyor.
Bir şurayı aç la. O nereye koştu orospu çocuğu?
Bura ne? Ha kamera. İlk bölümden gelmiyordu o.
Bir bak. Ananı sikim, ben mi yanlış gördüm, o mu koşmuyor muydu?
O koştu. Ananı sikip.
Açma sikerim ya. Açma oğlum, patlamayak. Bir soktumun kamerasına baksana. 6'ya falan bir bak. Nereye koştu la o kahpenin evladı?
Buradan koştu. Burada ördek var.
Geri mi koştu yuvasına?
Ayı yok. Ayı yok ayı.
Ayı yuvası. Foxy o zaman geri mi koştu evine?
Burada bak biri var.
Hayır, Foxy geri koşmuş.
Foxy geri koşmadı. Buraya doğru geldi.
Tamam, geri girmiş, bir aç.
Şuradan geldi. Dur şuraya bir kontrol edeyim.
Bir açar mısın bak?
Şunları açsak mı? Ha o.
En sağdaki Foxy değil mi? İlk başta oturan.
Foxy hiç bilmiyor. Foxy o koşan orospu çocuğu.
3 tane var ya hayvan.
He?
En sağdaki Foxy değil mi? Burada oturan. Burada oturan mı yoksa?
Kanka bak en sağdaki ayı.
Ha tamam, Foxy kayboldu o zaman.
Ortadaki ördek.
Yarrağıydık biz bunu ikinci günde öldürdük.
Soldaki köpek. Foxy o 3. bölümde çıkıyordu amına koyayım. Niye şimdi geldi?
İyi ki gördük var ya, yarrağa geliyorduk.
<laughs> Sikeyim.
Ta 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 koşup.
Ağlardım.
Bence kaybettikçe daha da zorlaşıyor oyun. Çünkü biz ilk oynadığımızda kimse gelmemişti amına koyayım. Bir ayıcık geldi. O da kafasını falan.
Biz denemek amaçlı girdik oyunda bir sıkıntı var mı falan diye. Bir de ben oyunu biliyorum.
Şu bir ayı aç. Amına kodumun çocuğu daha ilk gün ya.
Amını sikeyim direkt gel. <laughs> İkinci gün kanka.
Yani daha oğlum hiçbir şey yok. Şu sustur orospu çocuğunu.
Sen de sus aynen.
Amına kodum var süpremesi. Aç şu kamerayı bir aç. Kim gitmiş? Fox yine koşmasın üstüne.
Dur dur dur. Gerilme sakin.
Aha. Kimler yok bir bak amına kodumun evlatları.
Ördek. Ayı da bize dönmüş amına koyayım.
Bizim anamızı çok temiz sikecek.
<laughs>
Alttan bir hafif.
Geriliyorum ben şu an, çok pis gerildim. Amına kodumun ışığı. Kapı niye elektrik harcar? Amına kodumun oyunu.
He mantıken kapının elektriği bitince o kapı bir dakika açılmaz, kapanır sadece.
Çok saçma.
Tamam oyunda mantık mı var? Yoksa gerçekten ayıcıklar koşuyor mu amına?
<laughs>
Orası çocuk. Yeter daha yeter. Bir saat geçmedi, %20 harcadın.
Kanka korkuyorum yakın. İkisi de çıktı.
Yapacak bir şey yok.
Gece 2'de mi oynuyoruz 5'te mi belli değil.
Aç bir ya. Abartmadan açabiliriz.
Bu piç buraya gelmiş.
Foxy yok. 1C'ye bir bak, sikeceğim anamızı sikiyor sonra ya.
Bu piç buradan gelecek ama şuraya bir kapatayım ya. Hemen hızlıca geziyorum.
1C 1C.
Fox hiç yok ya. Ördek orada. Bak ayı geri dönmüş, gördün mü?
Kapıyı aç. Işık. Koridor çek, koridor çek. Sürekli ilk odaya bakıyorsun. İlk odaya bakıp durdun ya. Koridor çek şu kamerayı. Ananı sikeyim.
Yok portre.
<laughs> Çok gerildim şu an. Sinirden gülüyorum.
Foxy 3. gece geliyor kanka. Geldi.
Öyle oğlum.
Takır takır koştu üstümüze itin evladı.
Evet onu gördüm de o çok saçma. Oyunda bir sıkıntı var herhalde.
Bir sesler geliyor. Şuna bir bak ya. Buna kodumun kamerasını adam gibi kullan ya.
Dur. Dur. Oğlum şarjı kullanmaya çalışıyorum ben şu an. Tutumlu olmaya çalışıyorum.
Sikeceğim dışarıdan bir ses geliyor. Anamızı atını sikeyim, kapat şunu. Orospu çocuğu. Ayıcık oturuyor ya, rambaşı oturuyor.
<laughs> Ayıcık değil o, köpek. Amına koyayım.
Işık yak şunu ya.
Bak gidiyor. İki kere açıp kapatınca gidiyor. Onu fark ettim ben.
Neyi açık
Kamerayı. <laughs>
o zaman hiç kamerayı açmayak gelmesin ha.
Ya öyle olmuyor işte amına koyayım.
Sağa da bak amına koyayım. Sol takıntısı sikeceğim senin solunu ya. Sola çevir şunu.
Yarram herif soldan geldi amına koyayım. Herif yakında. Şuna hemen bakalım.
Ya yapma şöyle şeyler sikeceğim.
<laughs>
Çıkıp gideceğim odadan şimdi. Aç şunu, aç bir. Aç şu amına kodumun kamerasını. Koridordan mı yukarıda bir bak.
İkinci koridorda. Görmüyor musun?
Körüm ya.
Göstereceğim birazdan. Gece 3 olsun.
Gösterecek o kadar. Daffy Duck gelsin şuraya. Amına kodumun.
Göstereyim lan. Bak görüyor musun?
Tipsleri gibi ya.
Kamerayı kapattım.
Yana lan yana bak. Anasını atasını sikeyim, sağa bakmıyor ya.
<laughs>
Kapıyı aç mal mısın? Geldi mi?
Kanka yaklaştı sonuçta. Eren yaklaşacak.
Oğlum bir siktir git sağa bak şimdi. Selamun aleyküm diyeceğiz.
Aleykümselam. <laughs> Ananı sikeyim. Çok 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 gerildim ben şu an. Şurayı bir kapatıp bir daha bakacağım. Amına koydum burada.
Sağa bir kez sağdan anamızı sikecekler şimdi.
Kanka ördek nereye gitti?
Bir A'ya bir daha bas, belki evinde değil.
Burada, tamam burada.
Köpek nerede?
Köpek 3'te 3'te şurada köpek burada. Bu piç burada.
Foxy?
Foxy çıkmıyor kanka. O şans eseri geldi ya. Biz bir iki bölüm geçtik ya yine. İki bölüm geçtik.
Oyna lan oyna amına kodum gelecek şimdi yandan.
Gelmez.
Amına kodum evladı, kapat şunu.
<laughs>
Gelmezmiş.
Bak şimdi bak görüyor musun? Bak görüyor.
Evladı.
Bak bak bek geliyor. Bak şimdi. Açıyorum, kapatıyorum. Açıyorum, kapatıyorum. Aç kapa. Aç kapa Ertem o. <laughs> Amına koydum. Ya şarjım bitecek ya. <laughs> Ha gitti.
Sağa bir bak. Ses geliyor. Sağa bir bak.
Şuradan tehlikeli.
Ya niye kapıyı kapatıyorsun canımın içi?
Dur oğlum bebe herifi bir kontrol edelim amına koyayım nereye gitti. Köpek burada. Tamam. Ama
Koşuyor koşuyor. Buna kodum salağı, bu ses ne? Bu ses ne lan?
Yo cızırtı geliyor kanka.
Hiç gelmiyor. Sikerim böyle oyunun ızdırabını.
Köpek buraya kaçmış. Ördek yaklaştı bence.
Foxy nerede?
Foxy yok. Foxy'yi kaçtırma şimdi.
Kapat şu işi.
<laughs> Gerildim. Çok pis gerildim.
Kapıyı aç, kapatıp durma.
Gece 4 oldu.
Sikeceğim ananı avradını. %30'da kalacağız şimdi ya.
Kanka kontrol ederken lap diye gelirse altımıza sıçarım.
Ya bir sağa bak o zaman. Ördek çıkacak şimdi, yarrağı yüz kapıyı bozuyor direkt. Bir düt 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 yap gelsinler ya.
Düz yapınca gelmiyorlar zaten kanka. Şurada bir yerde orası bir çocuk.
Birisi de para kalkıyor. Sağ kes sağ anamızı sike.
Burada.
İtincinin olduğu yerde
Burada. Ördek burada.
ördek olsa camdan gözüküyor canımın içi.
Orada camdan gözüküyor. Burası farklı, burası farklı kanka.
Bak iyi. Sağa bir baksana sağa. Çıksın anamızı bir çığlık atayım.
<laughs> Oğlum gece geç oldu ya, bak şimdi gelmeye başlayacaklar ha.
Canın içi.
20'ye bırakacağım kanka. 5'te 20 saniye. Power loss 20 yeter. Ses yükseliyor amına koyayım. Ağzını dalağını sikeyim senin orospu çocuğu. Dalağını sikeyim senin.
Şu pervaneyle vursun kafasına amına.
What the fuck. Heh, al kış amına koyduğum. Siktir git. Hala orada mı? Hala orada. Git amına koyayım.
Ya bir sola da bak, solda yarrayı mı yek?
Solda yok kanka. Herif köpek burada.
Gülüyor bir de orospu çocuğu. Daffy Duck amına soktum. Yarrağı yedik, dua ederek geçeceğiz altıya gelene kadar.
<laughs> Gitmiyor ya.
Let's play yazıyor bir de amına soktum oğlum.
Nerede? Ha üstünde. Let's eat.
Let's eat mi yazıyor? Amına soktum.
Pizzacı ya oğlum bunlar amına.
Geçiyor. Geç sola bak.
E oğlum gitmiyor.
Gitmiyor sağdan soldan.
<laughs> Gangbang.
Aç ya kapıyı aç. Ay, orospu çocuğu. Sola bak dedim.
Baktım lan.
Yarra bebesi. Kamerayı açmıyor etmiyor. Öldük al. Sikerim böyle oyunu abi. Sokacağım şimdi etrafa ya.
Ananı sikeyim ya.
Bu oyun böyle miydi? İlk oynadığımızda böyle miydi?
Değildi amına koyayım.
Sesini ızdırabını sikeyim.
Kalbime indi lan.
Gitmiyor gitmiyor. Aaaa!
<laughs>
Orospu çocuğu seni.
Paspasçı piç.
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Bu videomun da sonuna gelin. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmeseniz beğenmeyi, videolarımı izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İkinci şey.
Yeah.